Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın ikinci bölümüne geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben ilk önce bir oynamıştım. Şimdi de bu şimdi birlikte oynayalım. Arkadaşlar dişimi yaptırdım bugün. Bir geçmiş olsunuzu alırım yani. Söylemezseniz de canınız sağ olsun. Gelmiyordu değil mi? Geliyor! Baba! Evet arkadaşlar, çok korkuyorum. Korktum lan. Evet arkadaşlar. Korktum yemin ediyorum ya. Arkadaşlar bu adam neden her yer benim gideceğim yerde bulunuyor ya. Dur o gitsin de. Hmm, özürlü. Geliyor. Arkadaşlar başka ne oyun oynayalım söyleyin de. Birazdan da Brawl Stars çekebiliriz ya. Bir sakıncası yok. Arkadaşlar dişimi yaptırdım. Neyse yani ben dişimi yaptırdım. Sizin canınız sağ olsun. Dişim ağrıyor ama sizin için her şey değer. Sadece sizin videolarınız önemli ve önemli. Benim başka bir şey isteğim yok. Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, çok zor yapmak bunu. Yani korkuyorum şu an. Yes. Yes be. Yes. Evet arkadaşlar. Var ya şu an dişim ağrıyor. Yeni yaptırdım. Ama sizin için video çekiyorum. Sizi seviyorum. Kanala, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar dişime sadece Nedro kanal ay dolgu yaptılar. Aa! Gelme! Geliyor!
Bilsem şimdi neredeyim çılgın. Ne oluyor lan baba? Tamam kardeşim. Gidelim hadi. Evet arkadaşlar. Bu ara dişim acıyor. Sizi ama seviyorum ben. Bakın arkadaşlar. Benden ünlü YouTuber'lar. Ben ünlü bile değilim. Daha kanalım yeni açıldı. Aa! Gelme lan. Arkadaşlar çok korkutuyor ya Hello Neighbor bize. Dişim çok acıyor ya. Arkadaşlar geçmiş olsun yazın. Yorumlara beni seviyorsanız. Şu şarkının bu kısmına gıcık oluyorum. Hello Neighbor'a da gıcık oluyorum. Aa! Ay ben ağzım var ya, bu adam niye her yerden çıkıyor? Öbür bölüm geçemedik bir şey ya. Ya bu ne oğlum? Hemen şey oluyor ya valla. Nasıl gittin lan sen? Niye bize öyle ışınlanma vermedin be? Oyun. Aa! Arkadaşlar bir geçemedim ya. Arkadaşlar. Nedir o şey? Çok zor geçmek ya Hello Neighbor'ı. Neredesin dayı, amca, teyze? Ne diliyorsa artık. Konu konuşmayı unuttum. Bilsem şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim gücüm. Arkadaşlar Instagram hesabımı da takip ederseniz mutlu olurum. Batın Bozkurt yirmi altı yirmi altı. İki tane hesabım var. Nedir o? Onların ikisi de aynı. Koş. Bunu yıkayacak sadece. Evet arkadaşlar şu an koşmalıyız. Wilson var ya, Wilson hiç adam değil. Wilson benim, benim sinirimi bozmak için doğmuş birisin, yemin ediyorum. Neredesin lan? Aşağı mı? Hmm. Zaten kapatmış.
Sadece bunun için mi geldik şimdi biz? Abi senin... Aa! Geliyor! Nerede? Bu ne dayıcım? Yukarıya çıkıyormuşuz. Neyse şimdi kapat. Ne mükemmel, mükemmel gerçekten. Çok mükemmel. Ne yapacağız buna? Bir şey mi atacağız? Nasıl camı kırdın hayvan? <laughs> Oraya yeşil anahtar lazım. Ben de işte. Geliyor, sıçtık. Evet arkadaşlar, çok korkunç. Gittim mi dayı, abla, teyze? Çok. Aa! Arkadaşlar kaçın! Arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar kaçın. Oh be, numarayı bulduk sonunda. Oh be. Korktum yani. Arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar çok Korkunç ya. Korkunç. Dayı, abi, abla, ne teyze, ay abi. Arkadaşlar, en sevdiğiniz YouTuber kim? Ben değilim de. Ben değilim tabii ki de. Biliyorum onu. İnşallah ama benim. Benimdir. Şuraya mı? Ha, şuradaki şeyi almam lazım. Evet arkadaşlar. Bir tane daha numara almamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar. Nedir o şey? Beni seviyor musunuz? Beni seviyorsanız yorumlara yazın yani. Evet. Çok korkuyorum ya bu oyundan ben. Çok korkunç. Hayır, çok korkunç. Lan çalan müzik ne? Kardeşim izliyormuş. Altıma yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey yapamadık gene. Oyunumuz sona erdi. Bu sefer de Brawl Stars geliyor. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.